Evet sevgili arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. Öğrencilerimizi iki gruba ayırdık. Burası mavi takım olsun, burası kırmızı takım olsun, tamam mı?
Tamam.
Evet, mavi takım ve kırmızı takım. Oyun kuralları çok basit. Ne yapacağız? Parkurun içinde zikzak çizip geleceğiz. Dubamızı yerine koyacağız. Gelip arkadaşımızın eline dokunup ikinci kişi çıkacak. 3 kişi 3 tane dubayı en hızlı yerleştiren 1 puan alacak. Oyun sonunda en çok puan toplayan takım kazanacak. Hazır mıyız?
Evet.
Evet, o zaman Eymen başlatabilirsin.
Başla. Hadi Ahmet. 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 Ahmet.
Evet, durduruyoruz. Evet, mavi takım 1 puan. Bir dakika Yusuf, bir dakika bekle. Şöyle, zaten Rabia erken çıktı. Eksi puan kıracaktım erken gelseydi de. Mavi takım şu anda 1 puan. Rabia geç arkaya. Evet, ikinci tur başlıyor. Şu anda mavi takım 1-0 önde. Tamam mı? Evet, hazır mıyız? Durun bakalım, Eymen arkadaşımız yardımcı antrenör dizdi. Hazır mı?
Hazır.
Evet, o zaman başlat. Evet, Yusuf çapraz koşmadın. Yarım puan eksi. Tamam, çıkışta koştun olur. Evet, çıkışta koştun olur. Evet. Yağız önce dokundu. Ayşe bir dakika. Ayşe bir dakika. Evet. Mavi takım 2 puan oldu arkadaşlar. Mavi takım çok koordineli çalışıyor. Siz de dikkat edin. Evet. Mavi takım şu anda 2 puan önde. Hazır mıyız? Üçüncü tur başlıyor. Başla. Evet, bir dakika. Ayşe ceza aldı. Şu anda başla Ayşe. Ayşe başla. Zeynep sen koşabilirsin. Başla Ayşe, koş koş koş. Koş koş koş. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Tamam. İki sefer hatalı oynama oldu. Onun için mavi takım 2,5 puanda.
Hilal önde değildi.
Tamam, Hilal oynamamıştı ama. Devam ediyor. 2,5 puanda. Oyun 7 puan yapan takım kazanır. 2,5 puanınız var. İki sefer kırmızı grup hatalı oynadığı için siz yarım puan aldınız. 2,5 puan. Evet, hazır mıyız? Eymen başlatabilirsin.
Hilal, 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 Hilal.
Koş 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 koş. Evet, kırmızı takım puan aldı. Bir dakika, çünkü beyaz girmedi. Celal'ın koyduğu girmediği için kırmızı puan 1 puan. Evet İlyas, tebrikler. Evet, evet siz aldınız. 1 puan. Evet, şu anda 1 puan. Başlatabilirsin Eymen. 1 puan.
Şu takım kazandı ya.
Evet, tamam bitti. Puanı kırmızı takım aldı. Aslı önce geldi. Şu anda 2,5'a 2 puan. Hayır. Mavi takım 2,5 puan. Kırmızı takım 2 puan. Bakın yaklaştınız. Evet, 7 puan yapan kazanır. Devam ediyoruz. Hayır hayır, yazıyorum burada. Kamerada var. Eymen hazır olunca başlatabilirsin. Hazır mı? Bir dakika dur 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 dur. Beyazı da koy Eymen. Beyazı koymamışsın. Oyuna bakın. Hadi başlıyoruz. Başlat. Evet. Evet, mavi takım puanı aldı. Mavi takım 3,5. Kırmızı takım 2 puan. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki tur. Hazır mıyız? Evet, Ayşe yine yanlış koydu. Zaten puanı bu grup almıştı. Evet, mavi takım 4 puan. Kırmızı takım 2 puan. Hayır pardon, 4,5 puana 2 puan. Evet, 3. tur. Evet arkadaşlar, şu anda genel durumu söylüyorum. Mavi takım 4,5 puan. Kırmızı takım 2 puan. Mavi kazanırsa oyun bitiyor. Kırmızı kazanırsa oyun uzuyor. Hazır mıyız? Eymen elini indirdiği zaman başlasın. Başla. Evet, kırmızı takım aldı. Evet, kırmızı takım 3 puan oldu. Evet, oyun devam ediyor. Mert çok büyük mücadele yaptı. Bravo. Evet arkadaş, bir dakika başladı.
Koş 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 koş. Evet. Evet, kırmızı takım kazandı. Şu anda arkadaşlar son durumu söylüyorum. Kırmızı takım 4, mavi takım 4,5 ve son oyun. Evet, son oyun. Kim yarışıyormuş? Son 3 kişi kim? Evet, bakalım Esma, Rüzgar, Ümmü Nur. Kaderi belirleyecek. Semih, Rabia, Yusuf. Son puan sizin elinizde. Eğer alırsanız takımınız kazanıyor. Bir dakika dur, hemen ben başlatacağım. Başla deyince başlıyorsunuz. Hazır mısınız? Yaklaşın. Evet. Başla. Evet, saniye farkıyla mavi takım kazandı. Tebrikler, mavi takım saniye farkıyla kazandı.